Güvenliğinden geçtiğiniz andan itibaren bambaşka bir dünyaya açılacağınız, sadece Konya'nın değil, tüm bölgenin yurt anlayışını değiştiren, 5 yıldızlı otel konforunda dizayn edilmiş, mutlu misafirleriyle mutlu bir işletme anlayışını kendisine ilke edinmiş bir anlayışın ürünü. Kıvılcım Yurtları. Konya Selçuk Üniversitesi kampüsüne ve Mevlana Üniversitesi'ne 10 dakika yürüyüş mesafesinde lokasyonuyla ülkemizin önde gelen kuruluşları arasında yer alan Vodafone'un bölgesel çözüm ortağı, büyük inşaat projelerinin mimarı Kıvılcım Grubu'nun yepyeni konseptiyle bir ilkin başarıldığı Kıvılcım Kız Öğrenci Yurdu'nda sizi bekleyen tek bir şey var: mutluluk. Deprem yönetmeliğine %100 uyularak yapılmış olan, bir evin değiştirilerek değil, tamamen temelden itibaren yurt konseptiyle dizayn edilen Kıvılcım Yurtları'nı tasarlarken mimarlarımız diğer örnekleri değil, tek bir şeyi hedef aldılar. Sizleri ve sizlerin beğenilerinizi. Projeksiyonunu bir misafir ağırlama konseptinde ortaya koyan yurdumuzun 1, 2, 3 ve 4 kişilik odalardan oluşan, her odada 24 saat sıcak suyun olduğu, 5 yıldızlı otellerde rastlanan size özel kartlı sistemle odanıza girdiğiniz ve güvenliğinden geçebileceğiniz bir huzur konsepti Kıvılcım. Ayrıca tek kişilik odalarda uydu yayınına sahip LED TV'nin standart olduğu, her odada duşakabin, havlupanın bulunduğu, her odada sevdiklerinize rahatlıkla ulaşabileceğiniz iç ve dış hat telefonunun olduğu, dinlenme saatlerinizin yine otel konseptinde düşünüldüğü bir tasarım harikası Kıvılcım. Yine çalışma saatleri açısından da her bir öğrenciye son derece geniş ve modern bir çalışma masasının ayrıldığı, bireysel dolaplarıyla kendinizi çok özel hissedeceğiniz, ayrıca her odada yer alan koltuk gruplarıyla, son teknolojiyle üretilmiş ortopedik yataklarıyla en ince ayrıntının dahi konaklama mantığında planlandığı bir başarı öyküsü Kıvılcım. Projeyi tasarlarken mimarlarımız yurt denilince akla gelen tüm bilinenleri yeniden sorguladılar. Bu detaylar düşünülerek tasarlanmış yurdumuzun genel mekanlarına baktığınızda da büyük farkı fazlasıyla hissedeceksiniz. Bir yurda değil, bir otele girdiğinizi size yaşatacak geniş lobisi ve fuaye alanı, arkadaşlarınızla hoş sohbetlere yelken açabileceğiniz insana ilham veren bahçesi ve geniş teras alanı, 7/24 ücretsiz ve kesintisiz kullanabileceğiniz internet bağlantısı, kendinizi zinde hissetmeniz ve sağlığınız için hazırlanmış spor salonu, özel günlerinizde yurdun hiç dışına çıkmadan hazırlığınızı tamamlayabileceğiniz kuaförü, ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz mini marketi, en güncel filmleri izleyebileceğiniz cep sineması ve sessiz bir biçimde huzurla ders çalışabileceğiniz geniş ve modern etüt salonları, kapalı ve açık otoparkıyla bugüne kadar ülkemizde pek de rastlanmayan, yurdun içerisinde hemen hemen tüm ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz bir anlayış sizleri bekliyor. Yine yurdumuzu tasarlarken yaptığımız araştırmalarda hem ailelerin hem de öğrencilerimizin en çok önem verdikleri ve belki de en sıkıntı duydukları konuların başında geliyor güvenlik ve yemek standartları. Kıvılcım olarak bu başlıklarda da olabileceğin en iyisi ve kalitelisi sizleri bekliyor. Büyük rahatlığın yaşandığı ve son derece güvenli kişiye özel tanıma sisteminin ürünü özel kartlı geçiş sistemiyle yurdun her mekanının son teknolojiyle donatıldığı özel yangın alarm, algılama ve spring sistemiyle bir enerji sıkıntısı yaşatmayan 24 saat hizmet veren jeneratörüyle, 3'er adet 8'er kişilik asansörüyle odanıza ve yurdun diğer yaşam alanlarına güvenle ulaşacağınız bir huzur konseptini sizlerle buluşturuyoruz. Yine yemek standartları açısından da uluslararası akreditasyona sahip ürünlerin kullanıldığı restoranımızda ücretsiz açık büfe sabah kahvaltısıyla güne zinde ve kaliteli bir kahvaltı yaparak başlayacaksınız. Yine aynı mekandan arzu ederseniz ücret olarak piyasa şartlarının altında tutulacak öğle ve akşam yemeklerinden de istifade edebilirsiniz. Kahvaltınızı yaptıktan sonra da yine sizleri ücretsiz olarak faydalanabileceğiniz yurdumuzun servisi bekliyor olacak. Güvenle fakültenize ulaşabileceğiniz Kıvılcım Öğrenci Servisi ile hem gündüz hem de gece öğrenim gören öğrencilerimizin okullarına ve yurda güvenle ulaşmaları sağlanabilmekte. İşte izlediğimiz profesyonel anlayış ve ortaya koyduğumuz mutluluk vizyonumuzla bugünü değil, yarını kucaklayan teknolojik altyapımızla ve kalite standartlarımızla bizleri tercih eden tüm öğrencilerimize bir misafir mantığında ortaya koyduğumuz yaklaşımımızla sizleri hayallerinizin ötesinde bir dünyaya davet ediyoruz. Gülümseyerek hatırlayacağınız üniversite yıllarınızda önemli bir yerde olabilmek en büyük amacımız. Bizler inandık ve sizlerin hizmetine sunduk. Size bir kıvılcım yeter. Kıvılcım Yurtları.